Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek hayat ne de olsa, yeşillerde var arayıp bulana. Dünya sanki sırtımda, sanki herkes karşımda. Yoruldum bu yaşımda. Anne, ne olur konuş benimle, en azından rüyamda vesile tutunmama. Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek hayat ne de olsa, yeşillerde var arayıp bulana. Dünya sanki sırtımda, sanki herkes karşımda. Yoruldum bu yaşımda. Baba, ne olur konuş benimle, İhtiyacım var sana, gücüm sensin hayatta. Öyle yine de ışık aramakla geçecek hayat ne de olsa, yeşillerde var arayıp bulana. Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden.
Öyle yine de ışık aramakla geçecek hayat ne de olsa, yeşillerde var arayıp bulana. Dünya sanki sırtımda, sanki herkes karşımda. Yoruldum bu yaşımda. Anne, ne olur konuş benimle, en azından rüyamda vesile tutunmama. Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek hayat ne de olsa, yeşillerde var arayıp bulana. Dünya sanki sırtımda, sanki herkes karşımda. Yoruldum bu yaşımda. Baba, ne olur konuş benimle, İhtiyacım var sana, gücüm sensin hayatta. Öyle yine de ışık aramakla geçecek hayat ne de olsa, yeşillerde var.
Melis gözüküyor, yapma. Sahne çekiyorlar şu an. Dur bak, Cüneyt abi çok kötü durumda. <laughs> Sana bak.
Diyorum kayaç gibi kadınsınız diyorum.
Ne gibi?
Kayaç. Jeolojide Jeolojide kayaç derler taşa.
Nedir?
7 senede bir tek bunu öğrenebildim.
<laughs> Sen bir de jeoloji mühendisisin değil mi?
Jeoloji okudum tabii.
Ha, mezun oldun mu?
İşte olamadık. Sizin gibi kayaçlar yoktu o zaman. <laughs>
Seviyorum ama buna boyun
Hatta bence bir romantik film aç. Böyle sevgililer birbirlerine çiçekler versin, mutlu olsunlar falan. Gerçek hayatta yaşayamıyoruz, bari bir izleyelim.
Biri kafama taş mı attı?
Hayır sevgilim. Taş falan atmadım. Direkt kaya attım da işte anlayamadım.
Olsun be güzelim olsun, aşkın sağ solu belli olmaz. Ben aklımı senle bozdum, hiç kimseyle işim olmaz.
Bu ne hal oğlum? Doruk Atakul online bebeğim. Anlıyorum.
Günaydın kızlar. Sen hariç Asiye. Sakın bana bağırmaya başlama çünkü sana söylemedim, tamam mı? Bundan sonra sana selam sabah yok.
Ay çok üzüldüm vallahi, anlatamam.
Hocanın ödevini yaptınız mı?
Evet yazdım ben. Ben tahmin ediyorum ki. Neymiş? Doruk'u ilk gördüğüm an ona vuruldum ama kimseye söyleyemedim yazdım. Hayır. Bir şey yazmadım.
Yazmış. Ben anlarım, yazmış.
Atma, nereden anladın?
Bir şeyi çevirmeye çalıştığı zaman şöyle yapıyorsun cümle sonunda.
Hiç sıkıntı değil.
Tamam, şimdi onları oranı at.
Süsen. İyi misin sen?
Konuşmamız gerek.
İşte incelenen pozisyon bu.
Faul yok, devam.
Kadir.
Yani iptal mi?